Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ölüm oyunu girdik arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ölüm oyunu girdik. Arkadaşlar ölüm oyununda sniper challenge yapacağız. Bir dakika karşı takıma bakayım. Sniper challenge yapacağız o zaman yapacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım. Abi şu bayram da tamam oldu. Arkadaşlar hastayım. Geçmiş olsun alırım. Bir de arkadaşlar e, kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Artık olmaz. Adam göremiyor ki ben ya. Gidelim. Gidelim. Abi yapma yapma vurma. Ya bu ne ya? Arkadaşlar e, bu arada e, şey ne diyecektim unuttum ya. Unuttum. Hatırladığımı söylerim arkadaşlar. Oy ben arayamam. Öldürmeyeceğim ben. Ben bizim adamı öldürdüm. Buradan çıkabilir. Buradan çıkmış. Aa, buradan çıkmış. Sen bizim bir sürü adamlara gel kardeşim. Ya. Arkadaşlar ee, bir de yorumlara yazın. Ee, şu e, oyun oyna arkadaşlar. Şu oyun oyna. Şu oyun oyna. Bu oyun oyna arkadaşlar. Yorumlara yazın. Ben de ona göre oyunu videosunu çekeyim arkadaşlar. Oğlum, kendimi zor tutuyorum A K almamak için ya. Benimkisi valla şu an otuz F P S. Donuyor abi, öldüremiyorum, donuyor. Şu ekran kaydedici açık olduğu için donuyor arkadaşlar ya. He, ölmezmiş. Ölmem değil mi? Şimdi bu neymiş, altın yapmış. Korktum. Abi önümden çekilin ya. Bir şey göremiyorum ki, donuyor. Ne yapıyor? Tam düzgün olacağım. Başlayayım arkadaşlar. Başlıyorum.
Ne güzel duruyor. Oğlum döveceğim ha, yeter ha. Ne güzel duruyordular orada. Nasıl kayıyor. Arkadaşlar bu arada evde kalın. Hayat eve sığar. Tam şu adamı öldürecektim aslında. Tam şunu öldürecektim. Bir de arkadaşlar çok pis donuyor benimkisi, niye? Hele bak. Şu an yirmi iki F P S. yirmi iki F P S abi kim oynar? Ben bunu salacağım, öldüreceğim ya. Öldür beni abi sen. Tamam. Neyse. Neyse sen. Neyse o nasıl öyle? Neyse o nasıl öyle? Ben sniper oynamayı unutmuşum lan valla. Oynamayı. Oynama oynama. İki gündür arkadaşlar oyuna girmiyorum çünkü hastayım. Kalkıp çok hastayım ya. Bak bana. Oo, bak be. Sniper vardı ya. Bu adam vurmayacaktım. Sniper Sniper çıktı diye vurdum. Oh man, burada adam. Bunlar nasıl ölmüyor? Hadi bakalım. Nasıl ölmüyor? Bot olabilir. Ya A K çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim. Kendimi zor tutuyorum A K çekmemek için. Abi. Nasıl vuramıyorum ben ya? Hard yapacağım ben, en iyisi hard valla. Adamı göremiyorum ben. Adam vuruyor bana. Bak şimdi ben yaşının yanına vuracaklar. Ben ne edebilirim ki? Abi oynayamıyorum. <laughs> İki saat giremedim. Arkadaşlar. Son bir dakika kaldı. Ya. dokuz on sekiz ne ya? Oynayamıyorum. Adam buradan gelecek. Lan nerede lan? Ha, buradamış. Ne yapıyor burada? Ya abicim vurmuyor. Vuracağım da bu sefer. Adam pusmuş ya mesaj yazıyor ya da arkadaşlar A F K. Bir dakika. A F K yok. Duydum ki bizim adamları öldürüyor musun kardeş? O ben şu yandan vurmazlar ben bir şey bilmiyorum. Vuracağım diye öldüm arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal. Bay bay.